Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar dengelemeler oyuna geldi. Güzel bir haberim var. Supercell inadı bıraktı ve Prens'e güçsüzleştirme getirdi. Bugün dengelemenin en önemli beş kartını deste tasarlayıcısına koyacağız ve oluşturduğumuz destelerle kazanmaya çalışacağız. Daha önce kullandığımız kartları ileriki maçlarda kullanmak yasak. O yüzden video gittikçe zorlaşacak. Hadi başlayalım. Normalde biliyorsunuz Prens güçsüzleştirme listesinde yoktu. Hatta <laughs> Supercell onu koruyordu. Ama son anda değiştirdiler. Ne oldu? Eskiden Prens iki karede bir şarjlanıyordu. Şimdi iki buçuk karede bir şarjlanıyor. Ve onun yanında aynı zamanda evrimli muhafızlar ve koç binici de artık daha yavaş şarjlanacaklar. Değişiklik bu yani. Evet, başlayalım. Prens'le beraber X-Ray de olmaz. <laughs> Mezarlık da olmaz. O yüzden tabii ki de dengeleme gelmişken koç binici almak lazım. Hem güzel bir kart olduğu için hem de dengeleme geldiği için burada ben bombacı alacağım. Şimdi <laughs> köprü spam destelerinde amaç kara geçmektir. O yüzden bina alıp da oyunu yavaşlatmak saçma olur. O yüzden top arabasını alacağız, devam edeceğiz. Evrim eksiğimiz var, o yüzden burada ben kartopunu tercih ederim. Hem tanklara karşı iyi olur. Hmm, bak cadıya da dengeleme geldi. Yani <laughs> şu anda bütün dengelemeleri neredeyse test edeceğiz. Muazzam ya. Böyle bir desteye tabii ki de anlık hasar veren alev topu güzel gider. E, koç binicinin önüne keşiş basarız, yansıtırız bir şey varsa. O yüzden keşiş burada birebir. Şimdi evrimleri alırsak tabii ki de kartopuyla cadı evrimi. Ve destemiz bu. Kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya. Yapıştırıyoruz. Ve haydi başlayalım. Prens açılışla başlayabiliriz. Daha mı yavaş şarjlanacak izliyoruz. Harbi bir fark var. Hani yıllardır kullandığımız için <laughs> göze batıyor birazcık. O son anda vurma huyu vardı ya, o huyu kaldırsalar bence tamam yani. Zaten adı üzerinde. Hani dengeleme, öldürme değil kartı. <laughs> Keşiş bırakmak dışında bir çaremiz yoktu burada. Muhafızlar kullanıyor bu arada. Alev topu artı bombacı. Bizim alev topu kullanmamız baya büyük bir avantaj. Rakibin şok birliğine karşı, işte gerekirse domuzcuklara karşı acil durumda çok iyi kart. Keşişe ne yapacak? Mükemmel. Ortaya cadı koyalım. Cadının savunacağından yüzde yüz eminim. Niye? Adam bir x'teyken köprüden yedi iksir attı. Hani destekleme iksiri kalmadı zaten. Asıl soru büyük büyüsü var mı yok mu? Eğer büyük büyüsü yoksa cadıyı öldüremeyecek ve maçın adamı kesinlikle cadı olacak. <laughs> Bizim destemizde galiba cadı dışında hiçbir alan vuran kart yok. O yüzden muhafızlar sıkıntı. Defansif prens basabiliriz. Yani dört x'e karşı koruyacak bizi canıyla. Ama adam ya şok birliği atacak ya da evrimli kafes atacak. Ama elimizdeki en iyi hamleyi yaptık, o yüzden pişman değilim yani. Arkadan top arabası basabiliriz. Uzaktan vuran kartlar muhafızlara karşı çok iyi gerçekten. Da benim korkum muhafızlarla, hatta evrime muhafızlarla köprüden çıkması. Ağır bir hazırlık yapıyor bak. Köprüden direkt çıkacak. Bombacımız var ama <laughs> kesin okları vardır. O yüzden onu saymıyorum böyle alan vuran kartlar arasında. Sol tarafı kapatabiliriz keşişle. Güzel, bunu bekliyorduk. Bombacı oklar yemeden önce çalışsın birazcık. Cadıyı saklayacağım ya.
Böyle durumlarda hasarı kabul etmek lazım. En aza indirmek lazım sonra. Alev topu. O domuzcukları basmasa daha iyiydi bu arada. <laughs> Yani bana çok güzel bir alev fırsatı verdi. Prense bir şey atacaktır. elli tane cevabı var zaten. Evet güzel. Gerideyiz ama elimizden gelen en iyisini yapıyoruz şu anda. Hem cadıyı saklamış olduk. O yönü kapattık. Top arabasının önüne bir tane keşiş basarız. Sonra uçan makine atarsa yansıtır. Ne bileyim. <laughs> Bir süre korur yani. Bir yerde yakalamak lazım. Evrimli cadı. Zaten bu yüzden elimizde saklamıştık. Umarım alev topusu yoktur. <laughs> Yani varsa sıkıntı. Zaman kazanmak için özelliği bastım. Bombacı oklar basacak bu arada. Derken şu an elinde oklar yok. Bombacı bayağı çalışacak. Keşiş basıp uçan makine yansıtırız. Yalnız çok iyi geliyorsun. Burada koç binici basılır. Tam fırsatı. Ha, kafes yıkıldı. Hadi koç binici. Süper. Agresifliği daha çok abartmayalım bence. Yoksa maçı kaybedeceğiz. Cadıyı sağ tarafa doğru atıyorum çünkü oklar artı alev basıyor. Sağ tarafın canı daha fazla. Alev artı bombacı. Alev topu hakikaten bu maç bizi kurtardı ya. Sağ tarafta cadı birikti. Tabii ki de boş göndermeyeceğiz. Önüne keşiş basarız. Hatta koç binici atalım. Kafes bassa bile kafes yıkılacak. Vururuz illaki. Uçan makine yansıtacak. Kartopuna gerek yok. Köprüden prens basalım. Şu anda muhafız basmaya iksir yetmez bence. Hadi prens. Domuzcuklar fazla vurmasın. Gir gir köprüden gir hemen. İksir harbi yok harbi. Alev topu. Oy oy yakalandı. <laughs> Çok temiz oynadık. Diğer en önemli dengeleme dev goblindi. Ne oldu biliyor musunuz bunu hatırlatayım. Canını yüzde yedi azaltmışlardı, yetmedi. Ki tanklarda bu bayağı fark ediyor bu oran. Sonra çantadaki mızraklıların menzilini yarım kare azaltıp bir de ilk vuruşunu yavaşlatmışlardı. Yani üç tane güçsüzleştirme aynı anda yemişti bu. Bu arada şansa bakar mısınız? Az önceki maçta o değiştirilen üç dengelemenin hepsi vardı. Koç binici, evrimi muhafız, bir de prens. Hadi başlayalım. Dev goblinle madenci de olmaz, şifacı da çok dandik. O yüzden altın şövalye. Aa, dev goblinle tabii ki de yıldırım gider. Binaya gerek yok. Ben hayatımda dev goblinle binalı destek görmedim. O yüzden avcı. Ee, dev goblin arkasının canını doldururuz. İyileştirici ruhla. O yüzden o. Elektro ejder evrimi çok sağlam. O yüzden burada onu alacağım. E tabii ki de elektro ejder evrimi varken ve her altın şövalye varken kasırga almamak olmaz. Burada buzcu alacağız. Çünkü destemizde kasırga var. Bir de güçsüzleştirme gelmişti buzcuya. Onu da merak ettim. Evrim olarak elektro ejder evrimi koyuyoruz. Ve destemiz mis bu arada. <laughs> Çok çok güzel oldu bence. Geliyoruz. Destekle yapıştır dedik ve devam.
Buzcuyla başlayalım. Adam iskelet ordusu evrimi kullanıyor şu anda. <laughs> Bir de düşes kullanıyor. Hani düşes kullanılan tek atak kartı şu anda Mega Şövalye. Başka yok. Elektro Ejder. Bahane ya. Bu Elektro Ejder'le cadı tamamen bahane hani. Atmak istiyorsun, bir fırsat buluyorsun, her yerde basıyorsun. Niye? Evrim dönsün. Aa, Pekka'sı varmış. Öbür tarafa altın şövalye atacağım çünkü <laughs> aksi takdirde dört iksir hediye edeceğiz rakibe. Burada yapılabilen en mantıklı hamle tabii ki de Pekka'yı öbür tarafa doğru çekmek. Dev Goblin'le. Yani başka bir çare yok. Gelsin. Sorun yok. Pekka avcıyı tek vuruşta öldüremiyor. Özelliği basabiliriz. Orası değil altın şövalye. Buz büyücü. Adam ne yaptı oraya? Eyvah. Onları kasırga atalım madem. Ama kasırga on dört seviye. Hayır. Hadi be ya. <laughs> Orada ruhu buz büyücünün tam önüne atsaydık belki savunabilirdik. Neyse zora, zora bindi şu anda maç. Bir de adamda Pekka var. Bizde Dev Goblin var. Dev Goblin'de gözle görülür bir fark var mı? Ya şu ana kadar ben çok görmedim. Ama lütfen şu Dev Goblin oyundan atılsın ya. Gerçekten hani şu an oyunun sağlığı açısından bu dengeleme çok kıymetliydi. Elektrocu evrimi. Ben buna güveniyorum. Şu an o Pekka'nın yanına hiçbir şey basamaz. Hadi atıyorum elektro büyücüsü olsun. Yıldırım basarız. O yüzden problem yok. Ya da acil durumda sağ tarafa da yıldırım basabiliriz. At bakalım. Havaya vuran ne kartı var? At artık. Ona basmayız bir zahmet. Dev Goblin. Aa, elektrocuları vuramadı. Yıldırım basılır ona. Bıçağı yok çünkü. Özelliği basalım. General ölecek. Generale vur general. Süper. Sek bir daha. Hadi be. Adam geliyor. Yıldırımı var. O yüzden elektrocuları öne doğru attım. Şu anda iddiaya girerim. Yıldırım da hazır bekliyor. Köprüden direkt çıkalım. Şu anda elinde Pekka yok. Sağ taraf altın şövalye sekecek. Bedavaya şu anda fırsat verdi bize. Hadi. Oy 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 süpersin. Bıçağı yok. Dev Goblin vur. Bak belki eski hali olsaydı birkaç tane fazla vururdu. Ortadan saldırabilir. Avcı. Güzel. Şimdi köprüden basıyoruz Dev Goblin'i. Pekka atsa bile yetmeyecek. Ya da altın şövalyeyi sektireceğiz. Yani <laughs> her türlü biz yendik. Güzel desteğiymiş ha. Daha Dev Goblin bitsin ya artık. Değil mi? Sekecek kule yüzde yüz. Diğer bir en kritik dengeleme Goblin makinesiydi. Yani oyunu sarmıştı komple ve toksik bir karttı. Roketlerinin hasarı yüzde yirmi iki düşürtüldü. Ve ayrıca canı yüzde yedi düşürtüldü.
Şimdi <laughs> nezih bir deste oynamayacağız. O yüzden ben Evrimin Cellat'ı da beğendiğim için onu alacağım burada. Barbar Varili şu an en meta kart. Yani en iyi küçük büyü. <laughs> Mega Şövalye arkasında Goblin makinesi güzel çalışır. Bir de en mantıklısı o burada. Aa, Mega Şövalye ile Yarasa çok güzel combo. Sanki böyle bir atak kartı eksiğimiz var. O yüzden ben madenci alacağım orayı kapatmak için. Ya Mega Şövalye destesinde bina ne alaka? Elit Barbar mecbur. Burada belki bina gelir karşıya diye deprem almak bence riskli bir iş. En garantisi zehir. Zehir büyüsü iyidir ama sonraki maçlarda zehir kullanamayacağız. <laughs> Evrimler böyle ve deste sağlam bu arada. <laughs> Bence harbi çalışacak. Şu ana kadar en iyi deste olabilir burada. Hadi devam. Makineyi koyalım. Bak fırın daha hızlı yürüyor şu anda. Bu tam böyle güçsüzleştirme değil. O yüzden bu videoyu ben koymadım. Yani jeneratöre fırın koymadık ama bu da kıymetli yani, baksana. Ne yapıyorsun deli? Zehri iksiri yok, gelmiş destemi bilmeden mezarlık atıyor ya. Al işte. <laughs> Fırına artık varil basarız. Varil böyle durumlarda çok kıymetli. Cadıya atarken, fırına basarken. Bu arada arkadan Mega Şövalyeli çıkmak lazım. Zaten Mega Şövalye oynarken böyle kâra geçeceksin, arkadan başlatacaksın atağı. Da ben Elit Barbar'ı ne yapacağım? Şimdi ben de bir mezarlıkçı olduğum için neye karşı zayıf olduğunu çok iyi biliyorum. Beni köprüden basılan cellatlar çok darlıyordu. Mızraklı çıkarttığında kulübeye vuracak cellat. Saldırmayı abartmıyoruz. Adam zaten zararda, bir de daha çok şu an zarara girdi. Hatta bir şey diyeyim mi? Aslında fırına doğru bir madenci basılır. Cellat zaten adamı zorluyor. O fırını kes yeter. Aslında mesela kârdayız diye köprüden elit barbar bassak eski usulde adam kulübe falan basar, rahat savunur diyecektim. <laughs> Az önce ya, çalışmadı ya, niye bir daha yapıyorsun? Bu adam deli ya, gerçekten deli. <laughs> Biliyorsun yarasam olduğunu, niye bunu yaptın? Neyse arkadan Mega Şövalye atıyoruz. Şu anda daha da kârdayız. Bir de üzerine iki tane evrim arka arkaya saldıracak rakibe. Yani bunu tutması <laughs> bayağı zor olacak. Cellat'ın dibine kart atsa suçlu, atmasa suçlu. Geliyoruz. Mega Şövalye arkası evrimi cellat. Fırına doğrudan madenci. Hatta burada yarasa bile basılır. Hadi tüm gücümüzle saldırdık. Yakalaman lazım artık. Yarasalar vuruyor. <laughs> İşte bak, kötü iksir kullanımının sonuçları bunlar. Çok somut şekilde gösterdik yani. Tekrar köprüden çıkabiliriz. Makine de beni zorluyordu mezarlık oynarken. O yüzden şu an ne sinirime dokunuyorsa mezarlık oynarken aynısını rakibe yapıyorum. Hatta bunun arkasından cellat basacağım bir de. Fırına doğrudan madenci atabiliriz.
En doğru hamleyi yaptı ama yine de tam doğru değil yani. Köprüden elit barbar basabilir miyiz acaba? Evet bak şövalyeyi çıkarttı. Hadi elit barbarlar. <laughs> Belki de yıllar oldu köprüden basmayalı. Oraya varil gider. İki kişi de şuna bak. Arkadan Mega'yla çıkabiliriz. Bayağı kârdayız hala. Elit barbar harbi diyorum bitmiş. Ya hiçbir iş yapmıyor ya. Eskiden basardık köprüden sürekli. Geliyoruz. Yine evrimler var şu an elimizde. <laughs> Çok pis geliyoruz hem de. Madenci. Oraya zehir basılır bu arada. Cellat vur. Ah be. Roket fırlatacak. Ama roket hasarı düşmüştü bak. yüzde yirmi iki düşmüştü. Köprüden direkt gireceğim ya. Bence bu adam bitti. Zaten madenci zehir yaptığımız anda adamı yakalayacağız. Şövalye sabit dursun. Madenci basacağız ama madenci en tahmin edilemez yere basacağız. Şu fırın gitsin bir. Artı zehir basarız. Şu an biraz satıyoruz gibi maçı ama neyse. Hadi madenci. Oy harbi satıyorduk. Galiba böyle en ciddi ve gözle görülür dengelemeyi yavru ejder evrimi yedi. Yani tek döngüden iki döngüye çıkartıldı ve bu bayağı ciddi bir şey. Hani anlatamıyorum bile, zaten maçtayken göreceğiz. Kolay kolay döndüremeyeceğiz evrimini. Hadi başlayalım. Bence buz golemi çok mantıklı. Niye? Yavru ejderle güzel giden kartlar neler? Domuzcuk, koçbaşı. Bunları buz goleminin arkasına saklarız eğer gelirse. <laughs> Dördüncü maçta iskelet ne yapıyor ya? Biz kullanmadık mı hala? Ha, mini Pekka tabii ki tank eritici. Diğerleri çok riskli. Şimdi deprem alınabilir bence artık yani. Çünkü diğerleri çok saçma. Belki roket alınabilirdi ama deprem güzeldir. Şimdi yavru ejder evrimi varsa tabii ki balon. Balonu korumak için oklar şart. Ne bileyim karşıda minyonlar varsa falan. <laughs> Üç silahşörler aşırı saçma. Köstebeğe gerek yok. Zaten atak kartımız var. O yüzden burada zaten tek seçenek gece cadısı. Evrimlerimizi alalım ve deste harbi diyorum çok iyi oldu ha. Geliyoruz buraya. Yapıştırdık. Benden söylemesi bu deste affetmez. İskeletlerle başlayalım. Harbi iki döngü oldu yavru ejder ya. Direkt evrimleri sık sık atmaya çalışıyorum. Eskiden mesela golemciler zırt pırt yavru ejder evrimi döndürüyordu. Ama artık olmayacak. Hani döndürdün mü o büyük atağını tutturacaksın yani. Başka bir çaren yok. Oklar çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Adamın galiba havaya vuran iki kartı var sadece. Şok birliği ve yaşlı cadı. Bunu nereden biliyorum? Ya eskiden beri desteler böyle tasarlanıyor. <laughs> Bu tarz desteler. O yüzden balon çok anti rakibi. Cadıyı bırakıyorum arkadan çünkü yaşlı cadıyı az önce çıkarttı. Yani domuzcu çıkartamayacak burada. Ne yapacak?
Kraliyet devi oynuyor çok belli. Mini Pekka basarız ona. Daha elimizden mini Pekka'yı çıkartmak istemiyorum çok fazla. Çünkü rakip kraliyet devi kullanabilir yani. Köprüden basabilir direkt. Ama destemizi bilmediği için korkar yani. Çok normal. Yavru ejder basalım. Artık evrim dönsün lütfen. <laughs> Şu an çoktan dönmüştü. Tersten saldırmazsa iskeletler yeter. Ben direkt köprüden gireceğim balonla. Yani yavru ejder evrimi dönmüyor. Onu bekliyordum ama şu an tam zamanı saldırmak için. Elinde havaya vuran tek kart şu anda yaşlı cadı. Eğer başka bir şey yoksa yani. Hadi balon. Ölüm hasarı patlayacak. Yani yapabileceği en iyi hamleyi yaptı. O yüzden diyecek bir şey bulamıyorum. Evrim döndüğünde o zaman yakalarız belki. Cadıyı dibine atıyorum. Yarasaya vurmasın yeter. Güzel. Şimdi mini Pekka'yı da çok çıkartmak istemiyorum artık. Çünkü kraliyet attığında lazım olacak bize. Böyle değerli kartları çıkarmamak lazım elimizden. Yavru ejder. Bunun önüne balon basmak lazım. Diyecektim. Çok yerdeyiz. Kraliyet köprüden yanlış zamanda basıldığında çok zarar veriyor. Hemen bu büyük hatasını cezalandırmak lazım. Bak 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 nasıl geliyor. Oklar bir an önce ölsünler diye. Vur. İşte bu. Ne antisin deme. Sen bastın kraliyet devini, ben mi bastım? Saçma sapan kraliyet devi basıyor, o yüzden kaybediyor. Sonra antisin diyor. Kim bilir bunu mesela e-sporcuya karşı oynasam aynı eşleşmeyi eminim ki zor geçer yani maç. Böyle kolay olmazdı. <laughs> Evrimli iskeletlere bak. Ne oluyor? Devam devam devam. O iskelet kralı geçmeleri çok zor. <laughs> Ne var ne yok basıyorum. Aa, iskelet kralı öldü. Kuleyi vermeyiz artık kraliyet devine. General, doğrudan generali öldürmek lazım. O yüzden yavru ejder bastım. Adam da ümitlenmiştir ha o generali görünce. Kuleyi vermeyelim. Sen utan, sen ben değil. Kızdırıyorlar ya beni. <laughs> Deste tasarlayıcısında beşinci slot olmadığı için bunu kaldıracağız ve aklımda bunlar. Bu kartları yine kullanmayacağız. Onun yerine sarmaşıklı deste yapacağız. Çünkü diğer bir dengeleme sarmaşık. Süresi yüzde yirmi kısalmışken hasarda yüzde dokuz düşmüştü. Yani bu da kritik bir şey. Oyunu baştan aşağı değiştirdi. Evet başlayalım o zaman direkt. Beklemeye gerek yok. Hmm, cadıyı kullanmıştık. İskelet ejderler derim ya. Prens'i kullandık, alamıyoruz. Ama güçlü madenci alırım. Güçlü madenci bu şampiyonun değiştirilmesinden beri güçlü baya. Köstebek de baya bir dengeleme almıştı. İlk Goblin daha yavaş vuruyordu. Bu da kritik. Kartopunu kullandık. O yüzden paket değil çarpma alacağım. Çünkü evrim lazım yani. Şu an ikinci bir evrim yok destemizde. Cadıyı almıştık. Buz ruhunu almadık herhalde ya. Değil mi? Umarım almamışızdır yani. Aldıysak da kusura bakmayın.
Alevi kullandık. O yüzden köstebek roket kullanırız. Zaten köstebek roket popüler bir taktik. Bence barbar bizim tam ihtiyacımız olan kart. Baksana yerden güzel kartımız yok güçlü madenci dışında. Evrim olarak köstebek artı bir de barbar alalım ya. Böyle çok kötü evrimler oynuyoruz ama şans vermişiz gibi. Hani yedek oyuncu oynatmışız gibi düşünün. Aynı kartları almadık değil mi? Bak kontrol edelim bari. Yok hiç aynı kart yok. Buz ruhu bile farklı. Tamam. Destemiz bu ve son maçımız. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Şöyle ani hareketler yapmayın ilk başta. Ben bir yandan videoya bakıyorum arada. Hani video süresi kaç oldu falan filan derken. Neyse. Roketimiz var güzel. Yeryüzünde hiçbir destede roketle çarpma yan yana değil. O yüzden saçma. Adam da vay diyor zaten. Şaşırdı herhalde destemize. Mızraklar sağlam vurdu bizi. Ne yapacak? Barbarlar. Büyüsüne. Alev ne alaka ya? Binicili alev normalde iki nokta altı dışında çok kullanılmaz. Köstebeği düz atacağım ya. Şey önce bir düz attığımızı ezberlesin. Sonra yanlara atacağız. Tam köstebek kırıldığında çarpmayı basalım. Güzel zamanlama. Tam böyle sersemlemeleri gerektiği zamanda sersemliyorlar. Bu arada çok önemli bir şey var. Şimdi adam alev bastığında bizim evrimi barbarları öldüremeyecek. Çünkü biliyorsunuz evrimi barbarlar alevden tek yemiyor. O yüzden bunu hesaplayarak güzel bir savunma daha yapabiliriz. Ama normal barbar muhtemelen savunamayacak. İkiye bölelim. Dart atacak bu arada. Ortadan basacağı çok bariz. Hazırım ben sarmaşıkla. At. Aa, yalnız muhafızları vurabilirdik. En azından bir iki tanesini tuttururduk yani. Neyse çok büyük bir şey değil. Ama hatamı söyledim yani. <laughs> Beklemedik yere köstebek. Çarpma güzel gider. Hem kule şu anda iskelet ejderi bıraktı. Oy oy oy. Köstebek konumu bak. İşte bu yüzden değiştirin arada. Arada yana atın. Çünkü adam Valkyrie'yi erkenden koyunca <laughs> kuleye bayağı vuruyor. Barbarlar artı buz ruhu. Güzel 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 güzel. Ee, çok zararda öyle böyle değil. Adam birinci alev yapıyor ya köprüde. İksiri çok az. At dartını. Güzel. Köstebeği de basalım. Çok kötü kullanıyorlar iksiri burada. Hiç basmıyorum özelliği bile. Gerek bile kalmadı ya hiçbir şeye. Dur ama şimdi birinci atacak alevle beraber. Gerçi bizde roket var. <laughs> Tersten saldıracağım o yüzden. Şu an çok ümitlenecek böyle. İşte barbarları alev basacağım falan diye. Barbarları bölelim. At birinciyi. Oy. <laughs> Cuk oturdu. Garanti olsun diye çarpma. Evet arkadaşlar. Sarmaşık. Sarmaşık bak tam değerlendiremedim. Ama sarmaşık hala bence en güçlü büyü. Hani meta böyle devam edebilir sarmaşık konusunda diyorum. Dev Goblin falan muhtemelen çıkacak metadan. Geliyor binici. Roketimiz var. İyice bekliyorum. Heh, belliydi atacağı. Evet arkadaşlar.
Bu maçı da yendik. Eğlenceli ya. Deste tasarlayıcılar bence çok eğlenceli. Prens dengelemesi müjdesine sevindik. Böyle tasarlayıcıyla oynadık. Biraz dengelemeleri test ettik. Güzel videoydu bence. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.